Evet hocam, maçı değerlendirme yapalım.
Maçın değerlendirmesi şöyle. İki devrede de üstün oynayan takım bizdik. Birinci devrede ilk yarım saatte kalemizde pozisyon görmedik ama gelen bir top gol oldu. Bu da bizim takımımızın organizasyonunu bozdu. Zaten golü biz bulsak geçen hafta gibi farka giderdik. Genç futbolcularımız olduğu için hemen demoralize oluyor takım. Bunun için de çok üzgünüz. Çünkü buradan puan almamız bizi bayağı üzdü. Çünkü oynayan, yani bu futbolun karşılığı puandı yani. Puan ve puanlardı. Bu da bizim takımımıza bayağı bir üzüntü verdi. Önümüzdeki maç Ümraniye maçında inşallah bunu telafi edeceğiz. Çünkü rakibimiz daha dişli, daha zorlu bir takım. Hiç mağlup olmamış şu ana kadar. O takımla mücadele etmek bizim futbolcularımızı daha da iyi motive edecektir. Çünkü rakibe göre oyuncu daha iyi kendini hazırlıyor.
Sorusu olan var mı? Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.